Merhabalar, bu videoda PowerPoint'te resim nasıl eklenir onu göstereceğiz. Klasik Word'deki veya Excel'deki haliyle herhangi bir slide seçip ekle sekmesine tıklayıp resimlerden bu cihaz veya çevrim dışı resim diyerek resim ekleyebiliriz. Sürümünüze göre resimlere bastığınızda direkt bu ekranda veya buna benzer başka bir ekranda gelebilir. Şöyle TARDIS'in içindeki bir fotoğrafımızı ekleyelim. Resmi ekledikten sonra şöyle köşelerinden tutup büyütüp küçülterek, evet, birazcık fazla oynanmış resimde en boy oranı bozuk. Yerine resmi şöyle ekleyip kullanabilirsiniz. Tam ekranda yapabilirsiniz tabii ki. Tam ekran resim yapmanın farklı yöntemleri de var. Tıpkı Word'de olduğu gibi köşelerden, kenarlardan büyüterek resim eklemeniz mümkün. Şimdi dolu bir slaytta böyle ekleyebilirsiniz. Boş bir slide ekledim ben şu araya. Boş bir slide'dayken de yine ekleden gelip resim ekleyebileceğiniz gibi şuradan da bazı nesneler eklemeniz mümkündür. Bakın burada da çevrim içi resim veya bu bilgisayardan resim, bu cihazdan resim diyerek resim eklemeniz mümkündür. Aynı yer açılır. Oradan da Daleklere karşı mücadele ettiğimiz bir resmi direkt bu alana eklemiş olur. Gibi. Dolu slaytlarda o alan gözükmüyor. Sadece şöyle bir şey olabilir. Mesela yeni slide derken şöyle çiftli bir slide ekleyeyim. Şurası dolu olsa bile şu taraftaki alanda yine resim eklemek için düğmeyi görebilirsiniz. Buradan eklediğinizde diğerinden farklı bir şey olur mu? Olmuyor. Aynı şekilde eklemiş oluyor. Bu arada bilmem on üçüncü mü on dördüncü on üçüncü doktor galiba. Çok emin değilim.